Bugün tavuklarımı puanlıyorum ve ineklerimi. Bu tavuğuma 10 üzerinden 7. Bu tavuğuma 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 8. Bunasa bu tavuğuma 10 üzerinden 7. Arkadaşlar bu 10 üzerinden 6, yanlışlıkla 7 dedim. Arkadaşlar bu tavuğum 10 üzerinden 9. Bu tavuğum 10 üzerinden 10. Arkadaşlar bu da 10 üzerinden 10. Bu 10 üzerinden 8. Melek tavuğum 10 üzerinden 7, 6. 7 işte. Bu tavuğum 10 üzerinden 6. Bu tavuğum 10 üzerinden 10 üzerinden 9. Şimdi seriye geçelim. İneklerimden 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 4. 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 10. Arkadaşlar bugün az dakikalık yapmayayım diye azıcık da oynayacağım. Oyunu size göstereceğim. Oyun böyle. Bundan değiştireyim arkadaşlar. Ben değiştirmiyorum. Paramı toplayayım. Ve buradaki paramı da toplayayım. Arkadaşlar alır mıydınız? Ben almıyorum. Oraya para gittiğine bakmayın. Görevlerim bunlar. Şimdi başka bir tavuk yerime gideceğim. Burası da var. Daha buranın asılmasına 30 dakika olduğu için burada oynayalım. Arkadaşlar tavuk yumurtası bekliyorum. Değiştirmesi. Niye sıkmıyor anlamadım. Artık hiç sıkmıyor. Demin ineğimde sıkmıştı gördünüz.
Altın yumurtayı sakın satınca bu kadar geliyor. Buradan da sıkamadığım için arkadaşlar illa sattım. Reklamı izleseniz bir şey olmuyor değil mi? Bir şey olmaz.
Redoxon'un içeriğindeki C vitamini bağışıklığın
Şimdi devam edelim. Buradaki paramızı çekelim. Şey çıkmamış. Diğer tarafa gelelim. Buradan yeni üretim hattımı kursak. Hadi arkadaşlar kurdum. Arkadaşlar bu videoda çok reklam olacak. Bir şey olmaz.
iyi gelebilir.
Siz yine de abone olup like atın.
Redoxon'un içeriğindeki C vitamini bağışıklığın
Yanımda şu an Ömer Faruk yok. Ben bunu kendim çekiyorum. Arkadaşlar bu pakette süt veriyormuş. 2 AA'ya. Arkadaşlar görevlerden elmas kazanılıyor görev yapınca. Oyun böyle. Bilenler yoruma yazsın. Bakın arkadaşlar isteyen tavuklardan bunu bekliyordum. Arkadaşlar. Tabii ki de yerini değiştiririm. Arkadaşlar altın tavuğum vardı. Şimdi altın oldu. Arkadaşlar video bu kadar. Güle güle.